Türk tarihindeki en önemli 10 hükümdar. Belirli bir sıralama dikkate almadan hazırladığımız bu videomuzda sizlere tarihimize damga vurmuş en önemli lider ve hükümdarlardan bahsedeceğiz. Mete. O, Türk dünyasında ilk düzenli orduyu kurmuştur. Bu ordu onlu sisteme dayanıyordu. Hatta orduyu kurduğu M.Ö. 209 yılı aynı zamanda Türk Kara Kuvvetleri'nin de kuruluş yılıdır. Ayrıca Metehan'ın kurduğu onlu sistemi tarihte Türkler dışında Bizanslılar, İranlılar da kullanmıştır. Metehan ülkesinin altın çağını yaşamasını sağlamıştır. Metehan'ın Çin'e düzenlediği seferler sonucunda Çinliler kendilerini korumak için Çin Seddi'ni inşa etmiştir. Ayrıca Metehan Türk Asya milletinin birleştirdiği için de tarihteki önemli kişiler arasında yer almaktadır. Atilla. Büyük Hun İmparatoru Atilla Doğu Roma'yı vergiye bağlamıştır. Hatta Hristiyan dünyası kendilerine kök söktüren Atilla için Tanrı'nın kırbacı ya da Tanrı'nın kamçısı demiştir. Çünkü Hazreti İsa hayattayken Hristiyan olmadıkları için Tanrı'nın kendilerine Atilla'yı göndererek cezalandırdığına inanmışlardır. Ayrıca verdiği mücadelelerden dolayı kendisine verilen isimlerden biri de Cesur Kavimlerin Efendisi'dir. Alman efsanelerine göre ise Atilla iyiliksever, çok büyük bir hükümdardır. Hatta Almanların ünlü destanı Nibelungen'de ismi Etzel olarak geçer. Macarlar ise Atilla'yı ataları olarak kabul etmişlerdir. Alparslan. Büyük Selçuklu Devleti'nin en önemli hükümdarlarından biri olan Alparslan, 1071 yılında Bizans ile yaptığı Malazgirt Savaşı ile ilk kez Anadolu'nun kapılarını Türklere açmıştır. Savaşı kazanmasıyla Bizans'a büyük bir darbe indirmiştir. Emir Timur. Timur İmparatorluğu'nun hükümdarı Emir Timur, tarihin gördüğü en büyük askeri ve siyasi dehalardan biri olarak kabul edilir. Sağ ayağı aksak kalacak şekilde darbe aldığından dolayı kendisine Farsça Timurlenk, Türkçe olarak ise Aksak Timur denilmekteydi. Fethettiği hiçbir ülkede alimlerin incitilmesine müsaade etmemiştir. Ayrıca Timur'un Orta Asya göçebelerinin İslamlaşmasında büyük rolü olmuştur.
1402'de yapılan Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt'ı mağlup ettikten sonra Çin'e sefer düzenlerken Otrar'da 69 yaşında vefat etmiştir. Fatih Sultan Mehmet. Çağ kapatıp açan bir hükümdar olan Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde yalnızca 21 yaşındaydı. 1000 yıllık Doğu Roma İmparatorluğu'na son verdi. Bu olay birçok tarihçi tarafından Orta Çağ'ın sonu, Yeni Çağ'ın başlangıcı olarak kabul edildi. Fatih, İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in bir hadisini gerçekleştirdiği için günümüzde Türk ve İslam dünyasının geniş bir kesiminde kahraman olarak kabul edilmektedir. Kendisi aynı zamanda sanata ve ilme önem veren bir padişahtı. Hatta Avni mahlası ile şiirler yazmıştı. Yaşamı boyunca Bosna, Hersek, Arnavutluk, Sinop, Trabzon, Eflak, Boğdan, Konya, Karaman gibi birçok yeri Osmanlı topraklarına katmıştı. Yavuz Sultan Selim. İlk Türk halife olan Yavuz Sultan Selim, tahta babası 2. Beyazıt'a karşı darbe yaparak çıkmıştı. Osmanlı topraklarını 8 yıl gibi kısa bir sürede 2,5 kat büyütmüştür. Rivayetlere göre babası Selim'e kılıcın keskin, ömrün kısa olsun demiş ve Selim çok kısa sürede çok büyük başarılar elde etmiştir. Gazneli Mahmut. Gazneli Devleti'nin hükümdarı olan Sultan Mahmut, Sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdardır. Karahanlar ile bir anlaşma yapıp Kuzey cephesini emniyete aldıktan sonra Hindistan'a İslamiyet'i yaymak için tam 17 sefer düzenlemiştir. Rivayetlere göre Gazneli Mahmut verem hastalığından vefat etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre görev yapan ve en çok sefere çıkan hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman. Batı'da Muhteşem Süleyman, Doğu'da ise adaletli yönetiminden dolayı Kanuni Sultan Süleyman olarak bilinir. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre görev yapan ve en çok sefere çıkan hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman. Batı'da Muhteşem Süleyman, Doğu'da ise adaletli yönetiminden dolayı Kanuni Sultan Süleyman olarak bilinir.
1520'den 1566'daki ölümüne kadar yaklaşık 46 yıl boyunca padişahlık yapan ve 13 kez sefere çıkan Süleyman, saltanatının toplam 10 yıl 1 ayını seferlerde geçirmiştir. Süleyman böylece devletin hem en uzun süre görev yapan, hem en çok sefere çıkan, hem de en uzun süre seferde kalan padişahı olmuştur. Batı'da Viyana'nın kapısına kadar gidilmiş ve Osmanlı'nın altın çağı Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşanmıştır. Celaleddin Harzemşah. Asıl adı Mergüberti olan Sultan, Türk İslam tarihinin en cesur ve gözü kara kumandanlarından birisidir. İslam kumandanı olarak tarihe geçen Celaleddin Harzemşah, Müslümanlara karşı zulüm yapan her milletle mücadele etti. Cengiz Han'ın ordularını üst üste mağlup ederek Moğol ordularının yenilmeyeceği efsanesini yerle bir eden hükümdar olarak tarihe geçti. Celaleddin Harzemşah yine 1231 yılında Moğollarla girdiği savaşta saldırıya uğrayarak şehit düştü. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, asker, siyasetçi ve devlet adamıdır. 1919 yılında başlattığı Türk Kurtuluş Savaşı'nın önderliğini yapmış, daha sonra modern Türkiye'yi oluşturan devrim ve reformları gerçekleştirmiştir. Trablus ve Çanakkale Savaşları'nda dehasını tüm dünya tanımıştır. Yeni bir hükümet kurarak savaşlar sonrası geri kalmış ve bitap düşmüş halkı yeniliklerle çağdaş uygarlıklar seviyesine getirmeye çalışmıştır. Ancak ömrü çoğu şeyi yapmadan 10 Kasım 1938'de vefat etmiştir. Askerlikte mareşallik rütbesini alan iki Türk'ten birisidir. Diğer mareşalimizin kim olduğunu biliyorsanız yorumlara yazın. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.